Ha Muzocuğum gel. Ben şimdi çıkıyorum zaten, sen işine bak.
Teşekkür ederim İpek Hanım.
Merhaba Cenk. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Kahve mi? Cenk bugün o kadar yoruldum ki. Şey eve gidip yatmayı planlıyorum. Çok yorucu bir gündü. Hı hı. Başka gün yapsak olur mu? Tamam. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi akşamlar İpek Hanım.
Efendim Muzo söyle.
Heh, hocam, şimdi ben İpek Hanım'ın odasındayım da kendisine bir telefon geldi, sonra da çıktı. Eğer e, televizyona bakacaksanız saha müsait demek için aradım.
Nereye gitti acaba anladın mı telefon konuşmasında?
Vallahi hocam Cenk diye biri aradı. Bir yere davet etti e, anladığım kadarıyla. E, ama İpek Hanım kabul etmedi. Yok ben gelmeyeceğim dedi. Eve gideceğim dedi, kapattı.
Hadi be.
Aynen böyle oldu hocam. Sonra da kendisi çıktı gitti. E, hocam ben size harman çayından demleyeyim mi? Gelecek misiniz?
Yok. Yok Muzo sağ ol ben eve gideceğim.
Doktor bey, siz olmasaydınız şimdiye kadar çoktan ölmüş olacaktım.
Leyla Hanım, bana bir söz verin. Bir daha böyle aptallıklar yapmayacaksınız.
Kadın ölmemiş miydi ya?
Ya uyuyorsun aminne gibi kaçırıyorsun sonra vır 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 bana soruyorsun.
E bu çocuk da yoktu mesela. Nereden çıktı şimdi bu?
Lütfen çıkın.
Geçmişten geldi.
Muayene devam ediyor.
Ne?
Doktor ne yapayım şimdi ben sana oturayım iki yüz elli altı bölümün iki yüz elli altısını da anlatayım mı? Ne yapayım?
Ama o...
Kim olduğunu biliyorum.
İzle işte.
Oğlum ne saçma sapan şeyler izliyorsun ya. Yazık vaktine yazık gerçekten ya.
Ne oldu sen? Kovdular mı otelden? He?
Değer doktor bey. Değer.
Yok ya. Sevmiyorum ben oteli. Çok sevimsiz.
Size geçmiş olsun.
Hayır, gitmeyin. Size ihtiyacım var. Gitmeyin.
Şu Cem, Cem, Cem var ya İpek'inki arabacı.
Cenk.
Cenk ha. Ne olmuş biliyor musun? Bu akşam İpek ekmiş adamı.
Ne? Bak şimdi uykularım kaçtı. Sen gerçekten mi? Sen nereden öğrendin? Kendi mi söyledi?
Kuşlar, hastanenin kuşları söyledi.
Vay be. Oğlum senin de nasıl bir haberleşme ağın var bu hastanede? Aklım almıyor ha.
Olacak o kadar doktor.
Ekmiş ha. Kafe baskını. Çalıştı.
Herhalde. Herhalde. O var ya o İpek Tekin, o İpek Tekin eline ayağına hakim olacak adam gibi davranacak bana. Uğraşmayacak benimle. Daha ne baskınlar yer o.
Ha. Seninle uğraşıyor diye değil mi? Poliklinik, poliklinik.
Herhalde ne? Başka neden olacak?
O Çin Seddi falan değil yani. Var yani okçular on metrede bir.
Ulan doktor aklın fikrin aşk meşk mi? He? Başka bir şey çalışmıyor kafa.
Evet tabii. Peki. Evet. Benim midem kazındı. Tost yapacağım. Sucuklu. Çok iyi fikir. Sen de ister misin?
Yap. Salça da sür salça. Biber ha, domates değil.
Tamam.
Evet. Kahveler.
Teşekkürler.
Nasıl geçti? Nasıl Vahide?
Buz banyosu bayağı yordu kadını ama şimdi ateşi düştü. Uyuyor.
Ben Vahide ile ilgili en çok Mert'i merak ediyorum. Yani kim bu Mert?
Evet. Bir de şey var ya. Bay Hiddet.
Ya evet, ne garip değil mi o?
Kim bilir kadının kafasından neler geçiyor, yazık. Ne oldu?
Yani ne bileyim, dün kadından nefret ediyordun, şimdi böylesin.
Aynen. Ne oldu?
Kadın doğruyu söylüyormuş, rol yapmıyormuş. Kadına haksızlık ettim.
Hasta olmasaydı da sokaklarda yaşasaydı senin için bir sorun yoktu yani, öyle mi?
Bazı şeyler insanların kendi tercihidir.
Yapma Mehmet Ali ya. Kadın sokaklarda yaşamayı kendi mi seçti yani? Dünyanın bin bir türlü hali var.
Bence hayattaki her şey bizim tercihimiz. Yani hastalıklar hariç. Onun dışındaki her şeyin sorumluluğu bize ait.
Sen çok mu vicdanlısın yoksa çok mu acımasızsın, ben daha tam çözemedim.
Sonunda geldin. Ben de seni bekliyordum.
Biber değil mi bu? Biber salçası.
Evet geldim.
Evet.
Bana bak, pislik yapma.
Oğlum yesene.
Affet beni. Affet ne olur beni affet.
Peki. Seni affediyorum.
Öyle pişmanım ki. Sana yaptıklarım için öyle pişmanım ki.
Nasıl?
Ben de sana neler yaptım.
Güzel.
Sen de beni affet sevgilim.
Tabii.
Ben de seni affediyorum.
Elinden geliyor maşallah bu işler.
Başkalarının aramıza girmesine asla izin vermemeliydik.
Yaparım.
Asla.
Benim hatam. Benim hatam biliyorum.
Bana bak. Sen bu otele bu kadar para vereceğine o parayı bana ver.
Hep o doktor karıştırdı sevgilim.
Bu tostumu falan yaparsın.
Ama artık hepsi geçmişte kaldı. Artık bizim için sadece mutluluk var.
Sabah çayımı demlersin. Arada bir temizlik memizlik olmaz mı?
Sadece mutluluk. Sadece sen ve ben.
Sadece biz. Biz. Ve sadece aşkımız var. Leyla.
Bak bak.
Leyla. Hayır.
Bak şimdi gene öldü bu kadın.
Ölü taklidi yapıyor.
Ölemezsin Leyla. Doktor. Doktor yok mu doktor?
Ölmedi.
Leyla.
Bu arada sen beni bekleme ha. Ben yukarıdan bir şeyler bulurum kendime.
Burada mı kalıyorsun?
Ha kal mı diyorsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.